Kuzey Makedonya'ya geldiniz, Ohri'ye gitmeden olur mu? Peki Ohri'ye gittiğinizde orada ne göreceksiniz, neler yapacaksınız? İşte bu videoda bunları anlatacağım. Kemal Oruç kanalından hepinize merhaba. Bugün size Makedonya'nın incisi Ohri şehrini anlatacağım. Önce genel olarak bir Ohri'den bahsedeyim size. Makedonya'nın 8. büyük şehri ama bence Makedonya'nın incisi. Zaten bu şehir incisiyle meşhur. Denilene göre Tanrı cenneti çamurdan yaratırken bir parçası Ohri şehrinin üstüne düşmüş. Bu şehre Işıklar şehri de deniyor. Akşam olunca neden böyle dendiğini anlayacaksınız. Şehrin nüfusu 42 bin. Yüzyıllar boyunca Osmanlı hakim olduğu için bu bölgeye, bölgede hem Osmanlı mimarisini görürsünüz hem de modern mimariyi görürsünüz. Zaten şehir tıpkı Saraybosna gibi ikiye ayrılıyor. Bir tarafta Osmanlı binalarını, bir tarafta yeni binaları görebiliyorsunuz. Ohri Havalimanı şehre yakın. Zaten Makedonya'nın iki havalimanı var. Birisi Üsküp Uluslararası Havalimanı, bir de Ohri Havalimanı. Şehir merkezini yürüyerek gezebilirsiniz. Şehir merkezinde yine toplu taşıma, otobüs hakim. Aynı zamanda Ohri Gölü'nde tekne turu yapabilirsiniz. Hatta önemli tarihi yerleri tekneyle giderek görebilirsiniz. UNESCO 1979 yılında Ohri Gölü'nü, 1980 yılında Ohri şehrini UNESCO Dünya Mirasları listesine almış. Ohri'ye ne zaman gidilir? Ohri Gölü var yahu. Gölde yüzeceksiniz eğer yüzme biliyorsanız. Göl çevresindeki plajlarda bence yazın gidin. Biraz sıcak oluyor ama sonuçta o gölün tadını o zaman çıkarırsınız. Ohri'de kışları soğuk ve karlı geçiyor, yazları sıcak geçiyor. Karasal iklim var burada. Bahar döneminde de bol yağışlı geçiyor. Yazın giderseniz daha fazla aktivite yapmış olursunuz. Hem festivalleri de denk gelmiş olursunuz. Hem de gölün tadını çıkarırsınız. Diyelim önce Üsküp'e geldiniz. Üsküp'ten Ohri'ye nasıl geleceksiniz? İstanbul'dan uçakla Üsküp Uluslararası Havalimanı'na gittiniz. Oradan Üsküp'e geçtiniz, gezdiniz. Oradan Ohri'ye geçeceksiniz. Üsküp-Ohri arası 173 kilometre. Üsküp'ten Ohri'ye özel araçla 3 saatte geçebilirsiniz. Eğer otobüs kullanmak isterseniz 3,5-4 saat kadar sürebiliyor. Ohri içinde otobüs yaygın, toplu taşıma. Araba kiralayabilirsiniz. Hem Ohri içini gezmişken bir de Sveti Naum'a ya da diğer tarihi yerlere geçebilirsiniz. Yakın mesafelerde taksi kullanabilirsiniz ve bence tarihi yerleri görmek için özellikle tekneyle geçiş yapabilirsiniz. Zaten tekne turunu da tavsiye ederim Ohri'de. Ohri'de konaklama nasıl? Zaten Üsküp olduğu gibi Ohri'de turistik bir bölge, çok fazla turist çekiyor. Bu nedenle bolca otel ve pansiyon var. Bütçenize göre uygun birini seçersiniz. Mutlaka merkeze yakın bir yerde konaklayın. Böylelikle yürüyerek şehir merkezine çok rahat ulaşabilir, her yeri gezebilirsiniz. Peki Ohri'ye geldiniz, nereleri gezeceksiniz? Öncelikle Ohri Gölü. Burası 3 milyon yaşında olan Avrupa'nın en eski ve en derin göllerinden biri. 3 yılda bir suyu yenileniyormuş.
O yüzden Avrupa'nın en temiz göllerinden biri olduğu söyleniyor. 347 kilometre karelik bir alana sahip bu göl ve 286 metre derinliğe sahip. Bolca plaj var gölün çevresinde. Bu plajlardan göle girebilirsiniz. Aynı zamanda tekne turu yapabilirsiniz gölde. Ohri Gölü'nde yüzdüm. Hem de gün batımına yakın bir zamanda yüzdüm. Muhteşem bir gün batımı var. Yüzme biliyorsanız Ohri Gölü'nde mutlaka yüzün. Ohri'de de tıpkı Üsküp'te olduğu gibi bolca heykel var. Bu heykelleri de mutlaka görün. Ohri'ye geldiğinizde hemen tepede Çar Samuel Kalesi'ni göreceksiniz. Gölden 100 metre yüksekte, şehrin tam tepesinde olduğu için en güzel şehir manzarasına bu kale sahip. Bu kale 1. Bulgar İmparatorluğu'ndan kalma, milattan önce 4. yüzyılda inşa edilmiş. Yine Ohri'de Aziz Yuhanna Kilisesi'ni ziyaret edebilirsiniz. 1447'de inşa edilmiş bu kilise. Tabi arkeologlara göre 13. yüzyılda inşa edilmiş. Şehir merkezinden 15 dakikalık bir yürüyüşle ulaşabilirsiniz ya da tekneyle bu kiliseye ulaşabilirsiniz. Konumu açısından özellikle gün batımında giderseniz müthiş bir manzarayla karşılaşırsınız. Göl önünüzde olacak ve müthiş fotoğraflar çekebileceksiniz burada. Ohri'nin içinde şehir merkezine hemen Osmanlı binalarının olduğu tarafa yürüdüğünüzde Ulusal El Yapımı Kağıt Atölyesi'ni göreceksiniz. Burası bir müze artık. Burada kağıdın ilk yapımını ve en eski matbaalarla yapılan baskıları görebilirsiniz. Çıkışta da anı olarak bir kartpostal alabilirsiniz. Şimdi bu müzeyi takip ettiğimizde zaten Osmanlı mimarisini hemen fark etmiş olacaksınız. Burada yine görmeniz gereken binalar var. Ohri Ulusal Müzesi, Robevi Konuk Evi'ni göreceksiniz. 1863-1864 yılları arasında Konstantin Robevi ve Atanas Robevi kardeşler burada yaşamışlar. Sonra buradan taşınmışlar. 1912 Balkan Savaşları'nda Sırplar bu konaklarda konaklamışlar ama iyice bir yağmalamışlar burayı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra restore edilmiş ve ulusal müze olarak hizmete açılmış. Bu yolu devam ettiğinizde Ayasofya Kilisesi'ni göreceksiniz. Aziz Sofya'da deniyor. Zaten Aya Aziz demek. Bu Ayasofya Kilisesi 11. yüzyılda inşa edilmiş. Osmanlı döneminde cami olarak kullanılmış. Harika da bir bahçesi var. Yine bölgede görmeniz gereken Aziz Klimen Kilisesi var. 893 yılında inşa edilmiş bu kilise. Kiril alfabesinin doğduğu yer olarak biliniyor. Bu kilise de Osmanlı döneminde cami olarak kullanılmış. Tekrar döndük caddemize, Ohri'nin çarşısına. Bu çarşının içinde çeşitli dükkanlar var. Bolca inci dükkanı var. İnci yapım atölyeleri var.
Zaten bazı dükkanlara girdiğinizde incinin nasıl yapıldığını size anlatıyorlar. Buradan kendinize ya da sevdiklerinize inci ya da inciler alabilirsiniz. Bu çarşıyı devam ettiğinizde çarşının sonunda Ali Paşa Camii'ni göreceksiniz. 1573'te inşa edilmiş bu cami. 1912 Balkan Savaşı'nda bombalanmış, minaresi yıkılmış, sonra tekrar yapılmış. Burada eski çarşı var. Eski çarşıda da mutlaka görmeniz gereken bir Çınar Meydanı var. Niye Çınar Meydanı deniyor? Çünkü burada kocaman bir çınar ağacı var. 650 hatta 1000 yıllık olduğu söyleniyor. Bu çınar ağacına tam 3 kere yıldırım düşmüş. Şimdi Ohri'nin biraz merkezinden uzaklaşalım. Nereye gidelim? Sveti Naum Manastırı'na. Kocaman bir kompleks burası. İnanılmaz bakımlı bir kompleks. Her tarafı ağaç, içinde tavus kuşları geziyor ve hemen girişinde göreceksiniz Karadirin Nehri akıyor. Bu nehirde sandal gezisi yapabilirsiniz. Sveti Naum Manastırı 905 yılında yapılmış. Orta Çağ Bulgar yazarı Aziz Naum tarafından yaptırıldığı için Sveti Naum yani Aziz Naum Manastırı deniyor buraya. Aziz Naum 910 yılında hayatını kaybetmiş ve bu manastırın içindeki kiliseye gömülmüş. Sveti Naum Manastırı Ohri merkeze 29 kilometre uzaklıkta. Ohri'den tekneyle 1,5 saatte geçebilirsiniz. Sabah gelir 3,5 gibi galiba tekrar tekneyle Ohri merkeze dönebilirsiniz ya da özel araçla buraya gelebilirsiniz. Sveti Naum Manastırı da UNESCO Dünya Mirasları listesinde yer alıyor. Karadirin Nehri inanılmaz temiz, müthiş bir nehir. Bu nehirde sandal gezisi yapmanızı tavsiye ederim. Yine nehrin kenarında çeşitli restoranlar var. Buralarda da vakit geçirebilirsiniz. Ortodokslar azizlerin ölenler için şefaat ettiğine inandıkları için bu manastırı sıkça ziyaret ediyorlar. Peki Ohri'yi gezmek için kaç gün gerekir? Bir turistik gezi için Ohri'yi 1,5 günde gezebilirsiniz. Tabii tadını çıkarmak istiyorsanız 2-3 gün orada kalmanızı tavsiye ederim. Ohri'de genel olarak Makedonya için önerdiğim yemekleri yiyebilirsiniz ama burada özel olarak Ohri alabalığı yemenizi tavsiye ederim. Balık çorbası da harikadır. Diğer Kuzey Makedonya yemekleri nelerdi? Tavçe gravçe dedikleri güveçte kuru fasulye yemeği var. Ajvar var. Bir sabah yiyoruz. Onlar yemeğin yanına da veriyorlar. Cevapi yani köfte yiyebilirsiniz. Bölgede zaten köfte meşhur. Börek yiyebilirsiniz yani börek yiyebilirsiniz. Şopska salata yaz döneminde gittiyseniz domates, salatalık, biber ve peynir karışımı bir yaz salatası. Gayet ferahlatıcı bir salata. Kaymaçina tatlı yiyebilirsiniz. Trileçe yiyebilirsiniz. Ohri'de para harcama konusu nasıl? Cebinizde euronuz olsun. Giderken euro alın mutlaka. Orada Makedonya dinarını çevirebilirsiniz ya da her yerde zaten euro ile alışveriş yapabilirsiniz.
Kredi kartı da yaygın her yerde. Ohri'de internet durumu nasıl diye sorduğumuzda otellerde, kafelerde ve restoranlarda ücretsiz Wi-Fi var. Bunları kullanabilirsiniz. Ohri genel olarak güvenli bir bölge. Makedonya zaten güvenli bir ülke ama siz yine de dikkatli olun. Her yerde kendi şehrinizde bile yaptığınız üzere cebinize ve çantanıza sahip çıkın. Evet, Ohri tavsiyelerim de bunlar. Ohri çok güzel bir şehir. Tadını çıkarın. Bundan önce de Kuzey Makedonya'nın diğer şehirlerini anlatmıştım. Üsküp, Manastır ve Ohri şehirlerini anlatmış oldum. Bundan sonra Kuzey Makedonya'nın tam videosunu sizin için paylaşacağım. İzleyebilmek için mutlaka kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Bu videolar hızlı bir şekilde size ulaşsın. Bu videoyu beğenin ve ihtiyacı olan arkadaşınıza gönderin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.